Sizlerle birlikte Shadow Fight ikiye başladık. Hatta direkt dövüşten başladım. Ben sizi bekletmek istemedim. Kenji ile dövüşeceğiz burada şimdi. Oha, dövüyor lan beni baya. Bu seriye başlayacağım arkadaşlar. Diğer bölümlerini falan çekeceğim. Çok pis dövüşüyor. Ha tamam, alırız. Hmm. Şöyle kaç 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 kaç. Şöyle vuralım. Tamam, çatır çutur indiririz bunları suratına. Tamam, aldık. İlk roundu bizim. Yorgan. Hop. Ah pis vurdu. Hadi lan vur şuna. Tuşlara daha alışamadım arkadaşlar. Benim yapacağım hareketi bana niye yapıyorsun kardeşim? Ben şöyle kafana geçiririm senin ha. Aklıma bir tane adam geldi. Söyleyeyim mi? Bir tane daha hasar yersem söyleyeceğim. Benim kafamı gözümü <laughs> jopla patlattı. <laughs> Aynısı ya. Benim kafamı gözümü jopla patlattı. Bana bir ton işkence yaptılar. Öl lan sen de. Oh öldü. Kafamı duvara vurdum. Ah. Neyse tamam. İnşallah reklam vermez. Yapabileceğini biliyordum. Şimdi kendin bir silah bulmalısın. Tamam. Facecam'i şuraya alalım. Buraya. Tamam. Flying kolay. Huzurumdaki güzel kurtçuk kim? Zamanımı senin gibilerle dönüşmek, dövüşmek için harcayamam. İşte Shin, elimdeki en zayıf çırak. Onu yen. Tabi yenebilirsen. O zaman benimle dövüşme şerefine erişebilirsin. Tamam, dövüşelim. Kimmiş? Shin buymuş. Midem yanıyor ya. Bakalım iyi mi dövüşüyor acaba? Eee abi ilk hasarı biz verdik. Şey. Oh tamam güzel. Bam, kafasına böyle indirebiliriz. Olmadı. Bam tamam. İlk roundu kolayca aldık. Canımıza yüzde on falan götürdü. Ya da yüzde beş falan. Tüh, ne güzel combo yapacaktım. Gel lan buraya. Bir yerden yapamıyorum da. Öl lan.
Tamam. Bunu da aldık. You win. Yani ben kazandım. A P K ekledim bunu da her zamanki gibi hileli. Linux suikastçı birliğin lideri benimle. Benim. Benimle dövüşmeye değemezsin. En, en azından Çin ile yaptığın savaş eğlenceliydi. Hep git ya. Bölüm bir. Yeniden doğan kahraman. Merhaba, benim ismim May. Bu diyarların en iyi silah ve zırh sırh yazıyor genelde ama zırh uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyim? Tabii ki. Doğru karar, söz veriyorum, savaş teçhizatın hep iyiye doğru gidecek ve sana her türlü probleminde yardım edeceğim. Bakalım. Ve sana ilk tavsiyem turnuvalarda para kazanabilirmişim. Her aşamada rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Tamam. Yüklemen gerekiyor. Eksik içerik var ve yükleme gerekiyor. Size. otuz altı nokta kırk sekiz megabayt. Ben bunu yükleyeyim geliyorum arkadaşlar. Bekleteceğimi sandın değil mi? Yo. Bekleyeceksin. Haha. Şu yüksel, yüklensin de. Yüklendi. Bakalım biz zırh falan alalım kendimize ya. Şöyle. Hmm, üçüncü seviyede alabilirmişiz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Beni hiç bu kadar büyük gördünüz mü? <laughs> Şunu biraz daha küçültelim. Ben bu kadar küçülüyor. Kolay. Şimdi buradan başlayalım. Gölge versus maymun. Gölge biziz arkadaşlar. beş dakika olmuş lan şimdiden. beş buçuk dakika. Direkt başlayalım. Hamlemizi yaptık. Şok etkisi verdik. Güzel. Tek seferde alabilir miyiz? Perfect. Sihir kalmadan. Güzel. Yukarıda kafasına tekme atacağım. Hop. Tüh, olmadı. Güzel başladı. Ya bak güzel başladı. Çok güzel. Bayrama da üç gün kaldı arkadaşlar. Mutluyum. Bayram gelince nedensizce böyle çok fazla mutlu oluyorum. Combo üstadı.
Yapamıyorum. Mükemmel. Bir adam daha şey yapalım. Bir round daha oynayalım. Sonra da videoyu bitireceğim. Yarın ya da akşama doğru bunun ikinci bölümünü çekebilirim. Harikasın turnuvalarda. Jeton kazan. Harikasın turnuvalarda jeton kazan ve Linux'in korumalarını yenmek için donanım al. Donanım. Fena değil. Yeni seviyeye ulaştınız. Becerilerimiz artmış. Artmış. Yeni silahlar alalım o zaman kendimize. Bir şeyler öğrendik ama. Nereye gideceğim ben ha? Yerden. Ha, bu yerden süpürme hareketini artık yapabiliyormuşuz. Otomatik blok. Blok yapıyor kendine. Şimdi şimdi ne yapalım? Yüklemen gerek. Ufak bir yükleme yaptık. Bu e, yakamdaki beyaz şey var ya, çizgi, o kulaklık gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayır. Buradan elbise alacağız kendimize. Elbise değil yani, zırh alacağız. Zırhımızı alalım. Bunu al. Ee, bunlar alınmıyor zaten. Bunu alalım hacı. Yükseltemiyor muyuz daha? Ha. O zaman savaşımıza girelim. Oğlum hala almadığım şeyler mi var lan? Hı hı hı. Tamam. <clears throat> Bir adam daha öldürelim. Ama şimdi bunu öldüremeyiz. Denesem bence bir deneyeyim. Tuğla. Senin gibi böylesine önemsiz bir yaratık benim için ucuz bir meydan okuma olur. Yok olmaya hazır ol küçük adam. Bakacağız. Ilgında oynuyoruz. Ilgın ya da çılgın. Şimdi ılgında oynadığımız için beni rahatça alabileceğini düşünüyorum ama kendimi ele vermeyeceğim. Combo yapacağım kendime. Full. Adam direkt vuruyor bana. Gerçi ama dövüş bu. Beklemek diye bir şey yok. O bak güzel başladık. Biraz canını götürmüşüz. Anam anam. Bak kendimizi çabuk ele veriyoruz.
Koş koş koş. Abi bu canımı full götürdü. Ananı avradını. Hadi lan. Öldürdü öldürecek onu. Abi ne yapıyorsun ya? Bir gram canımız kaldı arkadaşlar. Bir gram canımız kaldı. Şey, tam şuradan balyoz yedik. Tam buradan böyle. Bilmiyorum alabilir miyim? Aa güzel başladı. Oğlum kafama tekmeyi balyoz gibi geçirdi. Adamın kendisi zaten balyoz. Kaç kaç kaç. Bu adam blok yapmasa bak onu rahat bir şekilde alabilirim. Blok yaptığı için alamıyorum. Bizim adam da nasıl dövüşüyor ya? Hadi lan hadi. Oğlum adam öldürdü lan bizi. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki şey bölümde arkadaşlar artık keser ve yaralar. Bir sonraki bölümde herhalde alırız arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Böyle serilerin eee, devam etmesini istiyorsanız aşağıdan abone olacaksınız. Benim tek istediğim bu. Abone ve like. İki hareket. Eline yapışmaz kardeşim. Hadi görüşürüz, ben kaçtım.